Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wonder Zoo'ya devam ediyoruz. Bu üçüncü bölüm olacak. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Yorumlara yazın. Kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> Bu videoyu sabah çekiyorum. İki video gelecek dün, dün gibi. Geçen bölümümüzde hatırlıyorsanız Geçen bölümümüzde hatırlıyorsanız Griffin yapmıştık. Oh, dört yüz para verdi. Bir de hipopotam yapmıştık. Bir de fil. Onu da kayıt dışında yapmıştım. Öbür videomu izlemeyi unutmayınız. Şöyle toplayalım. Şunu da alayım. Yani daha dakikası varmış. Bugün dinozor evcilleştirelim. Hadi gidelim. Sinematik girdi. Neyse buraya geçeyim. Ben izlemiştim önceden. Bu hayvanat bahçesinin sahiplerinin bir tane bilim bilim adamı geliyor işte, onların arkadaşıymış. Şunu yakalayalım bakalım. Gel buraya. Parasaurus olmalı. Gel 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 gel. Bunlar da çok iyi para veriyor. Çok. Hadi. Heh, geldi. Bunları ışınlayarak götürüyor. <clears throat> Birazcık hasta gibiyim de. O yüzden sesim gitmiş olabilir. Hemen hasta olmadım o kadar da birazcık hastayım. Bakın çok büyük. Evet, parasını alalım. Al bakalım. Senin yanına eş getirelim. yüz altmış para veriyor tek bir de bu. Yavru falan da yaparız. Bunları. Gel buraya. Al en sevdiğin yemekten koçum. Gel bakalım. Sizi çiftleştirelim. on iki bin sekiz yüz lira istiyor. Arkadaşlar bekleyin, birazcık para kasayım. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, döndüm. Şunu ilerletelim. Yavrusu da oldu. dört yüz seksen lira veriyor. Griffin'i geçti bu.
Görev tamamlayalım. Ghost diyor. Reels the Spring Book, Book Family. Arkadaşlar bu şeymiş. Doğaya salmamız gerekiyormuş. Mecbur salacağız. Yani görev var. Yes de. Hmm. Olsun ya. Bir şey olmaz. Zaten az para veriyordu. Alalım şunun parasını. Bakalım. Sen de yetmiş iki para veriyorsun yani. Çok iyi değilsin. Bakalım. Aa, bunu da salmak istiyor. Bu ne ya? Tamam saldım. Hadi. Görüşürüz bakalım. Bu aslan ailesini de saldım. Loading. dokuz level olduk. Aa, dinozor bizi evcilleştirecekmiş zaten. Şunu görevde tamamlamışız. Alalım bunları. Şundan alacakmışız. Hemen şuraya koyalım. Şunu bir yere dizdim bunları ama düzenleriz olmazsa bunları. Yerde kalmış, şuraya koy. Atalım da şuraya şimdilik. Çok saçma oldu burası da. Düzenlemedim hiç. Girelim şuraya. Bundan bir tane daha çiftleştir diyor. Tamam geldi, bunu niye aldı? Diyor. Bunu da salacakmışız. Tamam. Arkadaşlar dörtlü yaptıktan sonra salma görevi geliyor. Dörtlü yapmasak mı? Şimdilik alalım şu parasını. Ee, görevlerden ne? Aslan yakalayacağız herhalde yine. Şöyle yapalım. En sevdiği yemekler nerede? Ne geldi? Tamam.
Hemen hızlıca şunları yapalım da. Süremiz az kalmış. Bir tık uzun olabilir bu. Olsun. Bir şey olmaz. Sen de gel buraya. Tilki vardı. Bu da geldi. Şunları tekrardan şey yapalım. Tamam, fullledik bunları. E E Allah'ım ya Rabbim ya. Anlamadım ben bu işten hiçbir şey. Neyse boş verin onu. Şimdi biz birazcık kafamıza göre takalım. Ben biraz para kasayım. Geleyim. Siz bekleyin burada. Hemen geliyorum. Arkadaşlar izleyecek video kalmamış. Yani para kasamadım. O yüzden para da boşa gitti orada. Ne yapsak ne etsek. Shop'a gelelim. Animals diyelim. Afrika şeylerinden. En bu buffalo alalım bakalım. Alabileceğiz mi? Belli değil. <clears throat> Çünkü bir tane buffalo alabileceğiz. Param yok. Oyunda yani. Para olmayınca da bir şey yapılmıyor bildiğiniz gibi. Şu taraflara gidelim. Birazcık. İlla ki önümüze çıkar. Bak çıktı. Ya. Hadi hadi. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi be. Bakalım. Nerede bu ya? Para olmayınca çok kötü oluyor. Neyse ya, çıkalım. Orada gördüm de paramız bitti zaten. Şunları toplayalım.
Neyse, bu bölümde fena değil yani, güzel oldu. Bakayım. Yok, bakın video izlenmiyor. Dur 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 dur, dur. Geçeyim. İleri doğru çok şey olacak. Burada dinozorlar var. Biz bunu aldık. Triceratops var. İki yıldızmış aldığımız. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur, video on dakika olsun <laughs> kapatayım. bir, iki, üç. E on dakika oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.